En'am on iki Kırık Meal. Kul Habibim de ki limen kimin içindir, kime aittir ne? Ma o şey ki nerededir? Fis semavati göklerdedir daha, vel arzi yerdedir. Kul de ki lillahi Allah'ındır. Ketebe yazdı, hükmetti, gerekli kıldı. Kim üzerine? Ala nefsihi kendi üzerine neyi? Er-rahmete rahmeti yani merhamet etmeyi kuvvetli bir şekilde söz verdi. Le yecma'inne andolsun ki toplayacaktır kimi? Küm sizi nerede? İlâ yevmil kıyameti kıyamet gününde burada ila fi manasındadır. O gün ne olduğu halde la raybe hiç şüphe olmadığı halde nerede fihi kendisinde ellezine o kimseler ki hasiru hüsrana uğrattılar, ziyana soktular neyi? Enfüsehum kendilerini fehum bu sebeple onlar la yu'minun inanmazlar. Bu manaya göre ellezine sılasıyla beraber müpteda bu cümle haberidir. İsmi mevsulün zem üzere mensup olduğunu ya da leyecma'innekum'deki küm zamirinden bedel olduğunu söyleyenler varsa da bu manalar daha tekellüflüdür. Kul limen ma fis semavati vel ardı Kul lillahi ketebe ala nefsihi rahmete leyecma'annakum ila yevmil kıyameti la raybe fihi ellezine hasiru enfusahum fehum la yu'minun. Habibimdeki göklerde ve yerde olanlar kimindir? De ki Allah'ındır. O rahmeti yarattıklarına acımayı kendi nefsine, zatına yazdı. Hiçbir şeyin aracılığı olmaksızın sırf kendi fazlı keremiyle mukaddes zatına gerekli kıldı. Andolsun ki sizi kendisinin geleceğinde hiç şüphe olmayan kıyamet gününde toplayacaktır. Nefislerini hüsrana uğratanlar, kendilerini ziyana sokanlar var ya, işte onlar inanmazlar.